Aha.
Oh Bedri'ler karşıya geçti.
Tamam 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 iyi iyi.
Güzel.
Karşıya geçtiler. Şu kar doksan ben alayım şu montunu.
Lan alamadım ya.
Hemen şu karda Mo Mosin'de oynayayım bir. Çatıda hiç mi adam yok?
Hepsi aşağı indi la.
Hayallerim suya düştü ya. Aha. Biri gitti.
Adam girdi. Adam girdi.
Bravo.
Önümde.
Burada Mosin var.
İki, iki Mosin var bende.
Lan niye silah yok ya?
Get in the car.
Mosin var gel. Buraya mermi bırakıyorum ben.
Marked a location.
Dürbününüz var mı?
Aa gel gel şurada.
Watch out! Watch out!
Ola var bende.
Tamam dur bir buluşak da
Ben de,
Watch out!
bir yerde. Ya arkadaş bende silah yok ya.
ben de şu karşıya bir oynayayım ya. Loot yapmışız.
Watch out!
Oy bir taneydi, nasıl? Nasıl ölmüyor ya?
Adam var bizde yalnız ha. Onu almak lazım adamı.
Önümüzdeki
Watch out!
Fazladan silahı olan bana verebilir mi?
Ben vurdum kafa solda.
Watch out!
Kafa yedi.
Salih bir tane muhsini bana ver Salih.
Ben oraya bıraktım aşağıya.
Watch out!
Niye almıyorsunuz abi ya?
La Enes aldı, ben almadım.
Kişiyi kafadan vurdum. Aşağı geç sağda.
Watch out!
geldi.
Ha çatta varmış.
Aa önümde. Aldım. Abi gel gel, can çok az vurdum kes.
Watch out!
Bu Mosin tek atmıyor ya.
Mermi atın la otuz tane.
Watch out!
Ömer Faruk abi adam önümüzde diyorum. Merdivenlerde.
Atıyorum ben.
At. Eyvallah.
Ya abi bu adam head yedi. Nasıl ölmedi ya?
Geldi.
Mosin.
Karı nereye kaçtı lan?
Nereye kaçtı oğlum bu?
Ne bileyim burada herhalde.
Ömer abi dur dur gitme.
Ya, e,
Hop. Nereye gitti?
lan yok.
Oğlum nereden gitti bu?
Oğlum imkansız.
Ver. Nerede lan bu?
Burada burada.
Marked a location.
Lan iki kişiler.
Bak bekliyor bekliyor A V M bekliyor orada. Nerede bekliyor abi.
Watch out!
Sağda.
<laughs> Bedri Tekin.
Aa geliyor geliyor.
Lan, lan pistolle vuruyor.
Halil.
Oğlum gelsenize ya. Siz malsınız ya. Oho. Canı yok canı. Adamını kaldırıyor. Gel Salih.
Marked a location.
Salih koş. Adamını kaldırıyor. Bak karşıda.
Vay canına Ömer abi.
<laughs> Gel.
Lan iyi ki beni vurdu ha, canım yoktu.
Nerede lan bu, nereye kaçtı?
Gelen bunlar Faruk abiye vuruyor.
Kaçtı lan.
Bırak kaçsın, zaten bir tek o kalmıştı.
Niye merdivenlerde? Hop. Abi ya. Ben şimdi ona şov yapacağım bak.
Geldi.
Location.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum. İki satayım Enes.
Geldin mi adam? Gel buradan M yirmi dört var.
Katıldı atayım.
Gelin dur ben alayım.
Dur.
Gerçi ben kendime basmam lazım. Ama beş tane salıyorum buraya bandaj.
Watch out!
beş kaç takım var ya? Oha iki takım var. Üçer üçer. Şu anda tam bir önümde. İstesem öldürürüm.
Location.
Oha kaç kişi sıktı. Aynı anda sıktılar adamlar şalterden. Şuna bak.
Watch out! Watch out!
Alanı ölecek. Ben bir, te- bir kere vur. Aa.
Watch out! Marked a location.
Alan tam dibinde durdu ya. Tamam tamam.
Açıktaydı adam. Keşke vursaydın Salih ya.
Marked a location.
Ha o da açıkta.
Tamam bak bak. Gidiyor alandan gidiyor. Canı yok o geberdi.
Aa.
Evde evdeler yalnız ha, onu söyleyeyim.
Watch out!
Hepsi evde.
Bak yolda da var şurada bak. Sağda işaretlememe gerek var mı?
Watch out!
Alana geberecek. Vurdum da kafadan. Ölmedi. Nasıl ölmüyor ya? Alan ölmesi lazım. Tamam biz eve dalalım.
Watch out!
Aa adam aşağıdan gidiyor.
Watch out!
Yukarı çıktı.
Watch out!
Biraz alana doğru
Aa bak ya.
Marked a location.
gel Salih.
Tamam.
Tamam.
Of. Bana denedi. Şimdi A V M'yi beynine yemek istiyor bu.
Marked a location.
Bir binada da aha.
İki binada da var. Gidiyor. Sen bir aramızdan çekil.
Demiyor. Vurdum. Ana.
Ömer abi dur çıkma çıkma.
Ula dur çıktım ben dur.
Çıkma, niye çıkıyorsun?
O da çıkartamaz kafayı.
Tam öldü Arabik.
Watch out!
İyi iyi.
Watch out!
Bir kişi kaldı lan.
Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location.
Hadi gidelim. Let's go. Aha.
Marked a location.
Bravo. Bravo.
Neredeydi adam?
Bravo.
Adam neredeydi?
<laughs>
İşaret atsana.
Aferin lan Enes.
Watch out! Watch out!
Ne oynamışım ya.